15 Ekim 2024 Antalya Gazipaşa Macar'dayız. Yanımızda üreticimiz, avokado üreticimiz Cemal Cantürk.
Evet.
Bu sezonda bahar ayında rekor gelişim ürünümüzden, topraktan artı diğer sıvı rekor gübre ürünlerimizden bu avokado bahçesinde kullanıldı.
Evet.
Öncelikle toprağımızdan başlayarak ağacımızın gelişimi, meyve tutumu kısaca bir özetleyebilir miyiz? Neler gördük, ne fayda sağladı size?
Yani öncelikle sürgünlerimizde çok güzel gelişmeler kaydedildi.
Kaç yaşındaydı bahçemiz?
4 yaşındaydı.
4 yaşında. Yeni dikilenler de var aralarda.
Evet, yani yeni Mart'ta diktiklerimiz de var.
Mart'ta diktiklerimiz var. Şu an bir bacon
Evet.
şey altındayız. Şöyle bir meyveleri gösterelim. Devam edelim. Siz devam edin. Kamera göstersin meyvelerimizi.
Yani bu yıl zaten yeni başladı meyve vermeye diyebiliriz.
Hı hı.
Bundan sonra daha da güzel olacağını düşünüyoruz.
İlk meyvemiz diyoruz. Şimdi burada bu sene, bu sezon hava zaten <coughs> çok aşırı sertti, sıcaktı.
Çok sıcaktı.
Sıcağa rağmen şimdi mesela şu ağaç, şu ağacın yanına gidelim gösterelim. Şuradaki sürgün durumu. Yani bu ağacın şu gördüğümüz dalı neredeyse bu yılın sürgünü, doğru mu?
Evet.
Baktığınızda 1,5 metreye yakın bir sürgün.
1,5 mu 2 metreye ulaşanlar var.
2 metreye ulaşanlar var ki bunlar gelecek sezonda herhalde tamamında bir meyve alacağız, hasat yapacağız.
Tepesi. Evet. Meyve olacak. Evet.
Şöyle bu tarafa doğru gidelim. O ağaçlardan da sürgün gösterelim. Şimdi burada rüzgar alan bir bölge.
Bir de burada çok rüzgar aldığı için çok fazla rüzgar alan bir yer.
Rüzgar alan bir yerde genelde sorunlar bir tık daha fazla olabiliyor. Bunun çeşidi neydi?
Bu Fuerte.
Fuerte. Şöyle gösterelim tutumları. Bunlar herhalde ilk yıl.
Evet.
İlk yıl meyvelerimiz. Artı burada hasatta yapıyoruz yani.
Hı hı hı.
Gramajı yakaladıklarımızı diğer çeşitlerde en azından.
Evet. İşte geçen hafta bir hasat yaptık.
Hı hı.
Ortalama 330 grama tekabül etti.
330 gram ki bunların hasatlarını aslında daha var.
Evet.
Belli bir süre daha yani bir aydan fazla, 2 aya yakın devam edecek.
Yani şey de burada mesela geçen sene ben Nisan ayında Bacon'un üzerinde unutulan meyveler olmuş.
Hı hı.
Hala
Bu has çeşidimiz. Doğru mu?
evet.
Bu has. Bunlar tabii Mart. Mart ayı, Nisan dönemi.
Mart, Nisan.
Bu da ilk yıl değil mi hasatında? Şöyle gösterelim meyveleri şu aralardan.
Evet. Geçen yılda vardı, azdı.
Geçen yıl azdı. Şimdi genel manada baktığımızda avokadolarda sürgün gelişimi, yaprak canlılığı, yaprak genişliği, burada oluşmuş olan yazınki sıcaklıkla alakalı etki aslında minimum seviyeye indirmiş.
Evet.
Hani ağaçlar bir susuzluk stresi yaşamadan, meyveyi aşırı dökmeden, çok böyle bir meyve dökümü göremedim ben bahçede.
Hı hı.
Yani dökülme sorunu yok.
Yok, öyle çok olmadı. Evet.
Fidan anlamında fidanlarımız da var yeni diktiğimiz o bölgede.
Hı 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 hı.
Şöyle buradan da gösterelim. Toplam kaç adet ağacımız vardı?
150.
150 adet ağacımız var. Bu Bu neydi? Bu da Fuerte herhalde.
Fuerte, ağırlık Fuerte bizde.
Fuerte. Hani ağaçlarda şöyle bir durum da var, ben gözlüyorum. Geçen yıldan gelen bir sanki bir sarargınlık, mantar gibi bir durum varmış.
Var, var, evet.
Bu sene bunu da toparlamış. Şimdi bölge burası Macar. Şu arkası deniz. Ekranda görülüyordur. Rüzgar anlamında bir rüzgar olmasına rağmen yürüyor.
Korkunç derece şiddetli.
Şuraya da gidelim. Orada tamamlayalım. En azından görmüş olalım. <coughs> Şimdi bu ağacımız kaç yaşında?
5. yıla girdi.
5. yıl. Şimdi şöyle gelin buradan. Yani bunu bir çek yerde gösteriyoruz. Şu meyveleri gösterelim. Şöyle. Tabi burada tekrar ediyorum. Meyve alınıyor. Toplanıyor.
Evet, evet, topluyoruz.
Şimdi şu sürgün.
Şu sürgün yeni mesela.
Bakın. Şuradan başlıyor. Şu şöyle geliyor.
Yani boyu önemli değil. Şeyi de de kütür olarak da çok güzel.
Kutur olarak da yaprak rengi olarak da genişlik, kalınlık anlamında yaprağın koyu renkli.
Evet.
Bu şekilde görüntü. Bu ağaçta da aynı.
Evet.
Şöyle tepeleri gösterelim. Tepe sürgünleri şu şekilde.
Çok fazla uzayanların hep tepelerini kesmek zorunda.
Böyle. Tabii bunlarda bir budama yapılacak. Bakım zamanında budayacaksınız bu ağaçları.
Evet, evet. İşte hasat sonrası bir şekil budaması yapılacak.
Cemal Bey, şimdi genel manada rekor gelişimle ilgili ve diğer gübre, diğer sıvı ürünlerle alakalı tavsiye eder misiniz? Memnun musunuz?
Tabii tabii, memnunum. Memnunum.
Size kattıklarını kısaca özetler misiniz? Yani burada bunları sağladı diyeceğiniz birkaç noktayı söylerseniz o şekilde tamamlayalım.
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim, benim toprağımda kimyasal hiçbir şey yok.
Burada kimyasal kullanmıyoruz.
Nereye kazarsan kaz solucanı bulursun.
Tamam, çok güzel.
Onu yapmıyoruz. Kullandığımız her şey bizim organik olsun istiyoruz.
Hı hı. Evet.
Zaten avokado ilaç isteyen bir şey değil.
Evet.
Önemli olan gübre olarak iyi besleyebilmek.
Hı hı. Durun şöyle Ömer'e şey oldu. Gübre olarak iyi besleyebilmek derken toprağınızın verimliliğini arttırmak amaçlı kullandığınız doğal, o da o rekor gelişim.
Aynen. Evet.
Burada istediğiniz özellikteki şeyi bir kademe daha yukarı getirmiş.
Hı hı hı.
Tavsiye eder misiniz avokado üreticilerine özellikle?
Kesinlikle, kesinlikle tavsiye ederim ama düzenli kullanmak şartıyla.
Düzenli ve zamanında kullanalım.
Evet, aynen.
Uygun dönemde, uygun miktarda, uygun oranda.
Ki biz bu yıl biraz geç kalmamıza rağmen böyle oldu.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Tüm ağaçlarda olduğu gibi avokado da bu yıldan mesela gelecek yılı hazırlıyor kendini.
Hı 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 hı.
Bunlar da benim gördüğüm kadarıyla bir dahaki yıla daha üst düzey bir şey hazırlamış olacak.
Seneye geldiğinizde bambaşka bir bahçe göreceksiniz burada. Evet.
Biz teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bahçenizi gezdirdiniz. Buradan tüm avokado üreticilerine selamlarımızı gönderiyoruz.
Ayağınıza sağlık.